Doğaya dönüş bir. Bundan yaklaşık altı ay önce Aziz'le ilgili video serisi yapmıştım. Aziz bir, iki, üç, dört diye. Şimdi Aziz yanımda ve ormanda beraberiz. Beypazarı'nın ormanlarında geziyoruz. Arkadan Hakan geliyor. Daha arkada bir iki kişi daha var. Bugün artçılık günümün ilk günü. Ekip önde yürüyor. Aziz, duygularını alayım.
Valla güzel bir gezi oldu.
Oluyor.
Evet, oluyor daha.
Daha yemek yiyeceğiz.
Yarısını, yarısını da, yarısını geçtik herhalde. Güzel oluyor. Güzel bir parkur. Ee, inşallah bunu devam edeceğiz bakalım.
<laughs> İnşallah. Hakan'cığım.
Güzel bir gün, güzel bir parkur. Hayırla tamamlarız.
İnşallah.
İnşallah. Ben şu şeyi değiştireyim ya.
Ağaçların müthiş güzelliği.
Gelemiyor herhalde.
Evet. İşte hep böyle orman içi yürüsek. Harika. Evet, burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.